Buyurun.
E, teşekkürler Murat Bey. E, merhabalar. İsmim Adem Akdemir. E, F Z K Mühendislik Genel Müdürüyüm. Herkesi saygıyla selamlıyorum. E, öncelikle bu etkinliği düzenleyen Saha İstanbul ekibine teşekkür ediyorum. E, şu anda görünüyor ve sesimde herhangi bir problem yok değil mi Murat Bey?
Hiçbir problem yok. Devam edebilirsiniz.
E, F Z K Mühendislik ve Sanayi Yatırımları A Ş, Anlaş Holding ve Ziraat Katılım'ın yüzde elli ortaklık yapısı ile iki bin on sekiz yılında kurulmuş bir firmadır. E, bu firmanın amacı, F Z K Mühendisliği'nin amacı özellikle otomotiv, savunma sanayi, raylı sistemler ve benzeri kritik sektörlerde dışa bağımlılık sebebiyle teknolojilerin yerleştirilmesi, teknoloji geliştirilmesi ve ilgili ürünlerin tasarlanmasını ve üretimini sağlamak, savunma sanayi kapsamında kritik teknolojiler olarak kabul edilen namlu, zırh ve silah sistemlerine ait araştırma ve ürün geliştirme hizmetleri sunmaktır. Tabii iki bin on sekiz yılında böyle bir ortaklık kurulduğunda e, bu ortaklarımız Anlaş Holding e, aslında bu işlere bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ilk başta fikstür imalatıyla başlamış. Daha sonra bin dokuz yüz seksen beş yılında Isuzu'ya e, tedarikçi olmuş otomotiv tarafında. E, doksan yedi yılında G O S P'ta e, yerleşmiş, G O S P'ta faaliyetlerini sürdürmeye başlamış. iki bin dört yılında havacılık sanayine geçmiş. iki bin beş yılında savunma sanayinde, e, sanayine adım atmış. iki bin on altı yılında raylı sistemlere geçmiş ve, e, iki bin on yedide de Ankara'da da bir, e, fabrika, e, açmış. E, iki bin on sekiz yılına geldiğimizde de, e, iki tane G O S P'ta, iki tane plastikçilerde, bir tane de Ankara'da olmak üzere dört tane, e, fabrika, e, bulunmaktayken, e, şu anda tüm fabrikaları, e, iki bin yirmi yılını bu yılın başında, e, Çayırova'da, e, iki tane yan yana, e, kırk beş dönüm üzerindeki bir fabrikaya, e, taşımış, taşımış bulunmaktayız. Böyle bir fabrika yatırımı yaptık. E, kapalı alanı yirmi beş bin metrekare, e, toplam alanda kırk beş bin metrekarelik iki tane, e, fabrika Gebze yan yol üzerinde Çayırova'nın bulunduğu yerdeyiz. Burada faaliyet gösteriyoruz. E, toplam çalışan sayımız şu an için iki yüz kırk iki kişi. Bunların altmış tanesi beyaz yaka, yüz seksen iki tanesi de mavi yaka. E, yüzde yirmi beş civarında, e, bir beyaz yaka mavi yaka oranımız var. yüzde yirmi beş beyaz yaka, yetmiş beş mavi yaka ve yüzde yirmi beşi de, e, yüksek okul ve üzeri, e, okullardan mezun olmuş, lisans, yüksek lisans ve doktora mezunu olan, e, elemanlarımız, çalışanlarımız bulunmaktadır. E, organizasyon yapımız, e, sektörler bazına uygun olarak, e, savunma, e, raylı sistemler, otomotiv, fikstür ve havacılık olmak üzere dört ana, e, bölüm olarak e, faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. E, tabii bu faaliyet alanlarımızın arasında aynı organizasyon yapımıza uygun olarak e, bazı özel makinalarda ilave olarak çalışıyoruz. Artı bir de fabrika taşıma ve kurulumu da yapıyoruz. Bu e, otomotiv, raylı sistemler, savunmanın e, ilaveten fabrikayı komple bir yerden bir tarafa da e, taşıyabiliyoruz. Böyle bir e, kabiliyetimiz bulunmaktadır. E, kabiliyetlerimize geçecek olursak e, savunma, havacılık, raylı sistemler, otomotiv ve gemi sektörüne yönelik fikstür ve tasarım malzemeleri üretiyoruz. Tek seferde yekpare yirmi metre uzunluğundaki alüminyum ve çelik malzemeleri işleyebiliyor. Alüminyum ve çelik konstrüksiyon kaynak yapabilme özelliğine sahibiz. Sahip olduğumuz C N C tezgah parkurumuzla üç dört beş eksen hassas parça işleyebilme, müşteri isteklerine göre özel olarak kalıp, fikstür, aparat tasarım ve imalatını gerçekleştirme, her türlü makine parçalarının üç boyutlu ölçüm analizi, üç boyutlu tarama, prototip üretimi ve özel makine tasarım ve üretimleri, sıfır virgül beş milimetre ile yirmi beş milimetre arası çelik saçların bilgisayarlı lazer kesim ile iki boyutlu olarak kesilmesi, raylı sistem araçlarında hareketi sağlayan alt takım yani bojinin üretimi, silah sistemlerinde esnek mermi yolu ile araç üstü atış platformları tasarımları imkanlarına sahibiz. Geniş bir makine parkurumuz bulunmaktadır. iki yüz yetmişe yakın irili ufaklı makinamız bulunmaktadır. elliye yakın C N C tezgahı ve ona yakın da işte presimiz bulunmakta. Geri kalanları irili ufaklı birçok makinemiz bulunmaktadır. Bunlardan önemlilerini e, burada değinmek istiyorum. Zayer makine Türkiye'de beşe yakın firmada bulunmaktadır. E, yirmi metrelik uzunluğundaki yekpare alüminyum veya çelik parçaları işleyebilme kapasitesine sahip bir makinedir. E, Fidya, iki tane Fidya beş eksen tezgahımız bulunmakta. Agma, Doğusan. Bu makineleri zaten e, bunlarla ilgili teknik olarak hani bilenler bu makinelerin özelliklerini falan biliyor aslında. Hani o yüzden değinmiyorum, ben geçiyorum. E, Hyundai Kia, e, Primo Platino bu lazer kesme makinesi. Bunun aynı zamanda bir de Domino olan e, markası da mevcut. Yani iki tane lazer kesme makinamız bulunmakta. E, Bodor profil kesme makinamız. E, bunlar e, önemli değineceğim makinalarımız e, ve bahsettiğim gibi bu da envanterimizdeki irili ufaklı iki yüz yetmişe yakın e, makine bulunmakta, makine ve tezgah bulunmakta. E, kalite kontrol ve e, belgelerimiz e, biz hassas ölçüm e, sistemlerine sahibiz. E, elimizde bulunan kalite kontrol aletleri özellikle e, sırf bu işi yapan kalite firmalarının elinde bulunan e, aletlerden e, farklı değil, hatta daha da fazla alet bulunmakta. İki tane C M M cihazımız bulunmaktadır. E, beş tane e, Faro cihazı e, ve laz, şeydeki lazer trackerlarımız bulunmaktadır. Leica, üç tane Leica bulunmaktadır. Bu e, ve yirmiye yakın da kalite ekibi bulunmaktadır. Bu yapımızda dışarıdaki firmalara da kalite konusunda ölçüm yapabilmekteyiz. Kalite sertifikalarımızda I S O dokuz bin bir iki bin on beş, e, I R I S iki bin on yedi, N on beş bin seksen beş iki, tesis güvenlik belgesi ve e, Aselsan ve T A I kalite standartlarına uygun üretim yapabilmekteyiz. Belgelerimiz bunlar. E, projelerimiz fikstür tarafında e, F Z K kırk beş yıllık kendilerine, kendisine aktarılan bu tecrübeyle otomotiv, raylı sistemler, savunma, havacılık sektörleri başta olmak üzere yurt içi ve yurt dışı müşteri portföyüne fikstür tasarım ve üretim desteği sağlamaktadır. Sağladığımız otomotive, sağladığımız üretim bu fikstür desteğiyle Isuzu'ya yapmış olduğumuz mesela tünel fikstürü ile yedi, dokuz, on iki metre kategorisinde on üç farklı model aracın genel montajı yapılabilmektedir. Havacılık sektöründe otuz beş, F otuz beş A, F otuz beş A tipi uçakların tam otomatik orta gövde birleştirme fikstürü yine firmamız tarafından yapılmıştır. E, ayrıca e, prototiplerin fikstürleri yine e, firmamızca yapılmaktadır. Ford Tourneo Courier araçlarının kaynak plastik fikstür tasarım ve imalatı, kaynak hatlarının tasarım ve imalatı, on beş adet M bir faz, yüz otuz beş adet V P faz prototip araç gövde montajı yine firmamız tarafından yapılmıştır. Özbekistan Samato firmasına Isuzu Urban tipi minibüslerin Rus regülasyonlarına uygun tasarımı, fikstür üretimi, prototip araç imalatı, devrilme ve yol testleri, üretim hattı tasarım ve kurulumu bu yapılarak teslim edilmiştir müşteriye. E, raylı sistemler tarafında yine e, TUVASAŞ, TÜLOMSAŞ firmaları için proje bazlı proje bazlı olarak boji kaynak fikstürü, gövde imalatı, tarım sektöründe kullanılan boji kaynak fikstürü, affedersiniz burada boji kaynak fikstürü, gövde birleştirme fiks, kaynak fikstürü, Hyundai Eurotem firması için detay kaynak fikstürleri, genel birleştirme fikstürleri yine firmamız bünyesinde yapılmaktadır. Seri imalat olarak kenet bağlama elemanları üretiyoruz ve e, otobüs, minibüs, zırhlı araçların karkas gövde imalatı, tarım sektöründe de traktör gövdeleri ve özel yakıt tankları üretiyoruz ve bu şekilde yakıt tanklarını da millileştirmiş oluyoruz. E, otomotiv tarafında e, Isuzu'ya Citybus araçlarının karkas imalatını yapıyoruz. E, burada bütün e, sağ, e, sol, tavan ve taban olmak üzere panolarını, bütün şeylerini e, yapıyoruz. Aynı zamanda Nova City L F aracının da yine aynı şekilde karkas imalatı tarafımıza yapılmaktadır. E, raylı sistemler tarafında seri imalat olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yürüttüğü Yenikapı metro hattında kullanılacak metro tren gövdeleri imalatı e, yine tarafımızdan yapılmıştır. Ve burada alüminyum tren gövdesi üretimi gerçekleştirilmiştir. Türkiye'de ilk defa alüminyum tren gövdesi üretimi e, şirketimizce gerçekleştirilmiştir. E, buradaki tüm fikstürler de yine firmamız tarafından yapılmıştır. Bu e, sevk ettiğimiz ürünlerin e, boyutları görülmektedir. Savunma alanında savunma e, TUSAŞ ve ASELSAN'ın alt yüklenisi ünvanı ile ihtiyaç duyulan prototip ve seri üretim faaliyetleri e, devam etmektedir. E, yapmış olduğumuz üretimlerden bazıları da örnekler, resimler de görülmektedir. F Z K mühendislik olarak şu anda devam eden savunma sanayine yönelik Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde mevcut silahların revizyon ve modernizasyon çalışmaları, savunma sanayine yönelik paletli araç üstü kule imalatı, otomotiv sektörüne yönelik otobüs, minibüs, şase karkasları ile tünel ve kaynak fikstür üretimi, havacılık sektörüne yönelik özel olarak uçak parçaları, taşıma aparatları ile özel özel sipariş fikstür üretimi, ulaştırma alanında raylı sistemler ile ilgili üç yüz araçlık alüminyum vagon şase imalatı şu anda devam ettiğimiz üretimlerimizdir. E, iletişim bilgilerim buradadır. Yalnız bu hızlı hızlı gidiyor. <laughs> e, durdurmaya çalışıyorum ama teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı iletiyorum. E, Saha İstanbul'a çok teşekkür ediyorum.
Son slaytı, son slaytı alabilir miyiz lütfen?